Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Financial Times'tan, Türkiye ve Erdoğan elindeki kozları kullanıyor yorumu. Financial Times'ta çıkan bir yazıda, Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eline geçen kozları başarıyla kullandığına vurgu yapılarak, Türkiye gelecekte Rusya-Ukrayna barış müzakerelerinde de önemli bir rol oynayabilir denildi. İngiltere'nin saygın ve köklü gazetelerinden Financial Times, dikkat çekici bir başyazı yayımladı. Yazı işleri imzasıyla yayımlanan makalede, dünyanın yeni düzeni ve orta güçlerin yükselişi başlığı kullanıldı. Makalede büyük güçler arasında yaşanan rekabetin arada kalan ülkeler için yeni fırsatlar doğurduğuna değinilerek Türkiye'ye ayrı bir paragraf açıldı. Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimde Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerinin de taraf olduğuna değinilirken, Çin ile Tayvan arasındaki gerilimde de Amerika Birleşik Devletleri'nin taraf olduğu hatırlatıldı. Türkiye elindeki kozları kullanıyor yorumu. Makalede, Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için ayrı bir paragraf açıldı. Erdoğan'ın ekonomideki çalkantılı dönem yüzünden iç politikada elinin güçlü olmadığı ifade edilen yazıda şu ifadelere yer verildi: fakat uluslararası arenada elindeki kozları sonuna kadar kullandı. NATO üyeliğine rağmen Türkiye Batı'nın Rusya'ya uyguladığı yaptırımlara katılmadı. Erdoğan hükümeti ayrıca Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğini engelledi ve müttefiklerinden talepleri oldu. Makalede Rusya-Ukrayna savaşı dolayısıyla Türkiye'nin elinin kuvvetlendiğine dikkat çekilirken, Rusya-Ukrayna savaşından dolayı gerçekten bir avantaj sağlayabilir. Türkiye jeopolitik kozunu kullanabilir. Türkiye, Karadeniz'de tahıl anlaşmasına arabuluculuk yaptı ve bu durum dünya genelinde gıda fiyatlarının artmasını yavaşlattı. Türkiye gelecekteki barış müzakerelerinde de önemli bir rol oynayabilir ifadesi kullanıldı.